Bir nefer olmanın çabası içerisinde olduk.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Nazif Yılmaz AK Parti Kütahya İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Burada AK Parti İl Başkanı Mustafa Önsay ve partililer tarafından karşılanan Yılmaz, bakanlığı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Eğitim meselesi sadece okulların, öğretmenlerin meselesi değil. Şu salonda bulunan her bir kardeşimiz iyi bilir ki hepimiz ilk eğitimimizi aileden alırız. Annemizden, babamızdan alırız. Onun için bizim toplum içinde aile terbiyesi, iyi bir aile terbiyesi görmüş deriz. Biz kadınlarımızı, annelerimizi ve kız çocuklarımızı eğitim noktasında ne kadar güçlendirirsek, ailede onların çocukların yetiştirilmesinde, eğitiminde, terbiyesinde ne kadar güçlendirebilirsek ve yine aynı şekilde babaların süreçte çocuklarıyla eğitim noktasında ilgilenmesini ne kadar güçlendirebilirsek, yani bir bakıma özetle aileyi ne kadar bu işin içerisine çekebilirsek eğitimde güçlü olabiliriz.